Geçmişte birçok Aselsan mühendisi suikastlar sonucu şehit edilmişti. Peki Baykar'ın muhasebecisi ve Selçuk Bayraktar'ın kuzeni olan Mehmet Mert Bayraktar'ı duymuş muydunuz? Bir gün hasta olduğu için işe gitmedi. Eşini işe uğurlayıp ilaçlarını içip uyudu. Ancak onun hasta olduğunu ve bu yüzden işe gitmediğini bilen biri ya da birileri vardı. Mehmet Bayraktar'ı arayıp ulaşamayan ailesi kapıyı kırıp eve girdiklerinde boğazı kesilerek katledildiğini gördüler. Aynı Aselsan mühendisi Hüseyin Başbilen'in şehit edilişi gibi. Yapılan incelemeler sonucunda evden herhangi bir şeyin çalınmadığı ve Mehmet Bayraktar'ın vücudundaysa hiçbir darp izi bulunmadığı tespit edildi. Yani birileri özellikle onu katletmeye gelip iğrenç emellerine ulaştıktan sonra orayı terk etmişti. Katledildiği ev 8 ay boyunca polis tarafından didik didik edilerek arandı. Bu süre boyunca eşi bile eve sokulmadı. Ancak ne hikmetse katillere dair hiçbir iz bulunamadı. Cinayetten bir sene önce TSK Baykar üretimi çaldıran İHA sipariş etmişti. Cinayetin olduğu yıl yani 2012'de ise 400 adet Baykar üretimi İHA TSK envanterine katılmıştı.